Arkadaşlar bugün yeniden devam ediyoruz.
Bugün dediğimiz devam değil de daha deminkinden Allah.
Evet, doğru. Neyse boş ver.
Ne koydum merak ettim.
Hay tuğla koydum, ne koydum? Ben tuğla bloğu yapacağım bir tane. Ve
Bu ne işe yarıyor Ömer?
ne?
Bu.
Kil mi?
Çakmak taşı.
Çakmak yapmaya yarıyor adı üzerinde. Neyse toplayalım. Şu tuğlalarımız.
Korkuyorum ama arkadaşlar çıkmazsam da ölme ihtimalim daha yüksek.
Yok.
Şöyle ben bir etrafı kolaçan edeyim. Bir şey çıkmamış daha ortaya.
Binde sıfır şansımız.
Çok korkuyorum şu an ya.
Abi bak siper yaptım.
Süper.
Evet bak.
Bakayım. Ne yaptın?
Ama bak siper. Yaratık gelir ki kaçarsın.
Ben burayı gizlendim, böyle yanında da odun falan var, böyle kapatacağım falan.
Hmm, ev yap kendine baş.
Aa, ev yapalım hemen. Ben şöyle beni koru be.
Koruyamam. Benim
Al odun yapalım.
yok, gerek yok. Ben elimde kılıcım vardı. Kırıldı derken daha kırılmadı.
Kırılacak ters kaldı, onu mu diyorsun?
Evet. Tabii ki de.
Ben bir de şimdi şuraya gel içeri biraz.
Oya. Dur ben bir kolaçan ediyorum etrafı zombi. E, zombiyesi var mı?
Ha, bitti.
La Creeper. Neyse neyse. Creeper falan yok. Vay be.
Ya Ömer ayrılmayalım, korkuyorum ben.
<laughs> Yok korkma, bana ne, istemiyorum.
Ömer yemeğin var mı?
Yok bitti. Daha şimdi bitti. Kendim için yemiştim.
Gel hayvan falan arayalım.
Ben zaten ne arıyorum sence? Ya bak crafting table buradaymış.
Gel suya inelim. Balık malık var belki.
Ben koyayım ne? Arkadaşlar şu an gelin korku içinde her zamanki.
Bu sefer korkmuyorum.
Aferin sana.
Her yeri geziyorum fark ettiysen.
Ben de geziyorum.
Hem de kılıçsız bir şekilde geziyor Ömer. Ben de kılıçlı bir şekilde. Tabii ki ben her zaman çok az korkuyorum. Her zaman değil de bazen çok fazla korkuyorum. Bazen az korkuyorum.
Evet. Mesela attan korkuyorum.
Hmm. Attan korkmuyorum ama.
Sonra bir kere at çıkmıştı. Sen onu zombiden.
Korktum çünkü ama
Benim mi suçum bir anda çıkması?
Şuraya girip ben evi kapatıyorum ha.
Bu ne be?
Ya Ömer şimdilik yeter.
Böyle ev mi olur?
Ya şimdilik şimdilik. Bir dahakine daha güzel olacak.
Bak ben daha güzelini yapıyorum. Tabii ki de toprak.
Ben burayı bilerek yaptım. Burası bizim sığınma yerimiz.
Tabii ki de en güzel malzeme toprak. Ben çünkü noob'um. Noob Ömer. Haha. Gelin. Oy, bir an creeper sandım.
Kime? Ya,
Toprak kırma sesini. Ne bileyim creeper'a benzedi patlarken.
ya benden ayrılma. Zaten az bir şey korkuyorum. Az bir şey o da.
Bana ne, korkma korkma.
Tamam korkmuyorum artık.
Ben yükseklik alanı yapacağım, oradan atlayacağım. Öleceğim yani.
Ölme lütfen. Ben de atlayacağım. Elimdeki tüm blokları kullanacağım. Karnım bir de çok aç ha.
Hem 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 zaten burada doğduk.
Üç tane falan aç.
Karnımız yeniden doymuş olur. İnşallah
Karnım çok aç. Üç tane falan aç yani.
ben de yaşasın Creeper gördüm. Ölmenin en kolay yolu olamaz.
Anne ben de gördüm.
Hadi Creeper patla patla.
Ben iki tane gördüm.
Dombili patlat. Boom.
Ben atlayacağım.
Ahayt. Suda patladı ama. Ne yazık ki. Patla patla. Düğmeyi patlat.
Bak burada yünlerim var işte. Ömer yünleri kullanıyorum ama alacağım geri. Efendim.
Bunlar burayı çok sevdiler ola ki.
Ya öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Ben kendim atladım direkt. Böyle bayağı yüksek.
Ee, ben öyle.
Ben de eve.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Video yeter. Bye bye.